Şu yoncanın kökünü bir bulsam var ya. Yolacağım da.
Nasıl yani?
Kökünü bulamadım. Her tarafı kapatmış. Nisa. Bir tane koyun alalım da bakalım. Ay. Nisa kökü burada. Şey, çekiç lazım. Çekmek için çekiç lazım.
Dinlen bence.
Ha?
Dinlen.
Ben çekemedim.
Bir sürü köpek var.
Ha bak.
Ne?
Bu yenir mi? <laughs> Bunu. Bu yenir mi acaba?
Bence yiyorlar onu.
Bence de yiyorlar. <laughs> Bence de yiyorlar.
Bak kıvırcıklar kaybolmuş.
Şey nerede ya? Çekiç. Sağ baltayı buldum.
Buldun mu?
Baltayı buldum da.
Nerede?
Ha, buldum.
Ben şurada. Yo. Aa bak şurada.
Buldum.
Şu değil mi?
Ama çekiç lazım.
Alsana onu.
Nerede o? O nerede o?
Bak buradan yine bir tane hayvan geçmiş sanki.
He?
Buradan bir tane hayvan geçmiş. Ayı mı geçmiş? Bakla topluyorum. Kocaman olmuş baklalar.
He?
Baklalar kocaman olmuş. Topluyorum.
Topla. Nisa. Nisa ektin salatalıklara döktün mü sütünü?
Daha ekmedim ki. Bu ne ya? Niye böyle sümük gibi bir şey var? Şu arkada da var.
Ben nemli tuttuğu için dokuz tane on tane atıyorlar mı?
Biz yanlışlıkla canımız sıkıldı diye bölüm bölüm attık.
Sen çok
Yanlış yaptık zannettik ama doğru muymuş?
doğruymuş. Doğruymuş. Yapraklar kökleri kurumasını engelliyormuş.
Ha, e bunlara sırık yapmayacağız mı?
Yapacağız şimdi işte.
Ne zaman yiyeceğiz fasulyeyi?
kırk gün sonra yersin herhalde. Bir,
Fasulye şu anda yüz lira. Hatta yüz yirmi lira.
bir iki ay sürer yani ancak.
E, yiyemeyeceğiz.
on günde bu kadar büyüdüğüne şükret. on günde çıktı fasulye.
Ay, ay geçen hafta ektik kız.
on gün oldu.
Hı. Ben şurada ısırganlar var. Isırganı toplasana.
Isırganlar da olmuş. El,
Isırgana ne yaptı kadın biliyor musun? Yumurtalı yaptı.
eldiven getirmen lazım.
Isırganlı yumurta yaptı.
Biz daha ot yemeye alışık değiliz insan. Ot yemiyoruz biz.
Öyle.
Ispanaktan başka ot tanımayız biz. O yüzden ısırganlar kendi kendine büyüyor.
Isırgan yaptınız mı? Bak şurada ısırganlar var.
Eldiven getirsene eldiven.
Melde. Bak şurada taze taze var. Şu ileride ileride.
Eldiven lazım. Neyle toplayacağız?
E var eldiven.
Elimizi mi ısırsın?
E bir eldivenimiz yok mu? Al.
Ellerimizi ısırıyor diye toplamıyoruz.
Isırgan yer ee, diğer var ya
Al. Bir tane var.
yapraklı.
Labada.
O da şey yaparmış, toplarmış. Acısını alırmış.
Ebe gümeç.
Ha, ebe gümeci. Isırgan dalar, ebe gümeci iyileştirir.
O ikisi de yan yana duruyor, çıkıyor zaten.
İç iç. Yarası. <laughs>
Öteyi çeksene.
Üç tane çocuğum var. Hiçbiri sigara içmiyor.
Ne güzel işte. Bak ne kadar terbiyeli çocuk büyütmüş. Ne kadar terbiyeli, kibar, naif, muazzam çocuk yetiştirdim de. Kendimi yetiştiremedim diyorsun yani.
Evet. Niye bırakmıyorsun?
Bırakacağım, o beni, ya o beni bırakacak ya ben.
Dişini yaptırdığın zaman bırakacaksın.
Tabii o zaten implant yaptırdığın zaman e, doktor diyor sana bir ay öncesinden bırak da gel diyor.
Hmm.
Cezalı.
Umudumu kestiğim için ben de sinirleniyorum, içiyorum işte.
Kaç bin istediler en son?
yüz elli bin. Bir araba, ikinci el araba fiyatı istediler.
Ama ne yapsın?
Bu, bu kazıkları fasulyelerin yanına
Şimdi kuaförler öyle iyi kazanıyor ki.
Ben bayramda açacağız işte, hafta sonu gidelim, dükkanı temizleyelim. Akşam rüyamda dükkanı temizlemişim, bahçeyi temizlemişim.
Hı. Yap. Seni engeli yapan ne?
Hiç, beni sadece dükkana götür yeter.
Tamam.
Ben dükkanı temizlerim.
Tamam. Bunlar da fındık. Şarjım bitiyor.
Dükkanımı temizleyeyim, pırıl pırıl yapayım.
Evet. İlerledim.
Alttakileri olsun.
Tohum ekeceğiz inşallah. Allah nasip kısmet ederse. Fasulyeler şöyle. Anacığım.
Tarlayı kazıdım, otuz dönüm arazi.
Beşer tane. İki, üç, dört, beş. İki, üç, dört, beş. İki, beş. Bu şekilde fasulye. Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Altı boşmuş.
Gel ısırgan topla anne.
Nasıl toplayayım? Isır, bir hafta kendime gelemiyorum. Isırgan toplayınca. Ellerim yanıyor, yanıyor, alev alev yanıyor. Eldivensiz toplanmaz. Aa, eldiven insan.
Bak git, gitmiyor orası gitti.
Ispanaktan başka ot tanımayız. Bak, kocaman yer açıldı işte. Fideler imdat diyormuş.
Ne fidesi?
Patlıcan.
Patlıcan.
Ay.
Nereye ekeceğiz?
Kendim. Şuraya gittim bak şuraya.
He, şunları da şuraya ekelim. Bak şurası boşluktu ya. Bir şey ekmedik oraya anne.
Bir şey var orada.
Aa, buraya şey yapmış, kazımış.
Tamam. Tamam.
Soğanlarımıza ne oldu?
Burayı ekebilir misin?
Ekerim.
Ha buraya ek şey çizgi çizgi çiz.
Şeyleri ver.
Heh.
Kazma eli küreye ver.
Ha kazma orada.
Ha, kazma burada.
Aha. Kazma orada işte. Hazır gelmişken suyu almadık ama.
Su almadık. Gel otur sen.
Ay.
Nasıl yapacağız peki?
Çok güzel bakla yemeği oldu.
Baklayı nasıl yapıyorlar biliyor musun?
He.
Pilav gibi.
Nasıl yani?
Dur videosunu götür, göstereceğim sana.
Şey yaptım ben işte, soğanları kavurdum. Ha, şey taze soğan olduğu için kavurmadım. Ee, hepsini tencereye attım. Ee, baklayı da attım. Bu sefer un atmadım.
İşte pilavlı yapıyorlar.
Pirinçli.
Ya dur göstereceğim sana.
Şimdi geçtim işte.
E bakla yok mu şurada?
Şimdi bakla yok.
Ama taze baklayla yapıyor.
Topladım, yeni topladım.
İç bakla değil.
Buzlukta var işte.
Öyle değil. Taze taze küçüklerden yaptı.
He, bu, burayı tamamen doldur.
Nereye çekiyorsun anne?
Bahçeyi çekiyor.
Ağacı çekiyor.
<laughs> Fındık ağacını çekiyor. Aşağı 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 dolduruyor önce. Kızım doğru düzgün bir şey alsana.
Beğenmiyorsun.
Nereden bulayım ben? Ha? Bu daha sağlam. Dibe in anneciğim, dibe. Ha, öyle koy, öylece koy. Öylece koy işte. Kapat kapat ha, boğazını kapat boğazını. Ke, al al tepelerden al.
Ha buraları da ekmemiş.
Ha?
Ekmemiş buraları.
İşte gidiyor geliyor onları ekiyor ya. Yukarıyı kazı dedim ben ona. Koyun gübresi de getirdim diyor, nerede? Aa Nisa bak. Bir avuçta koyun gübresi koysaydın.
Ha öyle mi ekiyor?
He. O çukura koyun gübresi koyacaksın, üstüne onu şey patlıcanı koyacaksın. Kapat annem, kapat öyle.
Gübre nerede?
Bak oraya koymuş.
Üstüne eklesin.
Üstüne olmaz, dibine atacaksın gübre.
Ben yapamam. Yap istiyorsan.
Dibine dibine koyacaksın. Herkesleri bulamadık.
Ha, bir avuç gübre koyacağım.
Tamam da kürek nerede?
Bir avuç avuçta alacağım.
He, boka elimi süreceğim ha.
Kuru gübre, kuru.
Özen Hanım.
Börekler açarım sana. Hadi gel bana misafirliğe. Börekler açarım sana. Neydi devamı?
Çörekler açarım sana.
Çörekler açarım sana. Daha ne yapayım?
Şu an ne yapıyorsun?
Börek, soğanlı börek.
İçine ne koydun bunun?
Soğanlı börek. Tepsi nerede Nisa?
Tepsi.
Açarım sana.
Tepsiyi hazırlamamışız da şimdi hazırladık. <laughs>
Hı? Hı.
İçine ne koyacaksın şimdi?
Şimdi soğan, pırasa, e, baharat, maydanoz, bol soğanlı su. Pırasa dök annem bunları yerine.
Dök hadi.
Ellerime şey yapacağım, hamur yapacağım.
Ha, ben dökeyim. Unun içinde ne var?
Onun içinde un, tuz, su. Bakmayın. Başka bir şey yok.
Bunun hepsini koyuyorum buraya.
Bunun içinde hiçbir şey.
Hiçbir şey mi yok?
Üç malzeme.
Sadece un, su, tuz.
Üç malzeme. Bir de bakmayın.
Bir de pakmaya.
Kabarması için.
Kabaracak bir de, ha?
Böyle kabarıyor bak, foşur foşur kalktı.
Kıyma niye koymadın içine?
Bir de ne biliyor musun? Bunu her zaman ılık suyla yoğuracaksın. Foşur foşur kabarmasını istiyorsan buna ılık su. Sıcak değil ha, ılık. Ilık ılık. Ilık su hemen kabartıyor.
Şunu fırına koyayım. Bu kabaracak değil mi?
Kabaracak, tepsi mayası olacak. yirmi dakika duracak. yirmi dakika bekleyeceğiz.
Şey de yapıyordum. Artan hamurla. Şuraya bir tane şey koysana.
İşim var bize.
Mutfak ne kadar çok dağılmış.
Ha?
Mutfak ne kadar çok dağılmış.
E yani yaptığımız işe bakar mısın? Dağılır tabii. Ben bile dağılırım.
Şöyle fasulye yemeği de yapmıştık. Hı. Şöyle bandır.
Ha. Sen sal, ben seni. Boşuna yufkayla uğraşıp duruyorlar.
Ha, sonra üstüne bir tane daha koydun.
Hı. seksen lira yufkaya vereceğine bir lira da hamur yok işte.
Bunlar şimdi kabaracak. Güle güle.
seksen liraya beş kilo un alırsın insan.
Ha?
seksen liraya beş kilo un alırsın.
Sen ekmek yapmamak için?
Ekmek yapmamak için börek yaptım. Börek, börek. Börek, börek. Al sana.
Üzerine zeytinyağı koydum. Sonra parmaklarımla deldim. Sonra susam atıyorum. Bismillah.
Göster bana. Yaktın mı anne?
Hayır. Mis gibi pişti.
Afiyet olsun.
Nar gibi kızardı.
Bir dilim yeme hakkım var.
Ay hele bir keseyim de.
Diğerim de bu kadar yandı.